Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine çok ilginç bir meditasyon paylaşacağım. Beynimizin alfa, teta boyutuna geçiş meditasyonu bu. Şimdi bu meditasyon sırasında e, bu gibi çalışmalara alışık olmayanlarınız biraz heyecanlanabilir ve gözlerini açabilir. Hiç sorun yok. Gözünüzü açtığınız an zaten şimdi ve burada olursunuz. E, bu sırada, yani bu biraz mistik bir serüven, beynimizin normal e, gün içinde ürettiği bu elektrik gece dalga boyuna çevriliyor. Yani beden sakinliyor. Parasempatik sinir sistemi harekete geçiyor. E, bedenimiz gevşiyor. Rüyalara dalıyoruz ve beynimiz normalde o esnada, yani geceleyin belli uyku evrelerinde alfaya geçiş yapıyor. Alfa boyutuna. E, teta'ya küçük dokunuşlarda bulunuyor. Sürekli teta'da kalınamıyor. Teta bir e, kuantum düzeye bağlı bir boyut olarak düşünün bunu. Bir yaratım lafını kullanmak istemiyorum. Çünkü her şey şu an yaratılmış olarak söyleyip duruyoruz. E, bu her şeyin şu an mevcut olduğu alana dokunuş teta. Şimdi yapacağımız bu mistik deneyim e, gerçekten önce böyle ben sizi yönlendireceğim. E, beynimizi yavaş yavaş e, üretmiş olduğu elektrik e, boyutundan yavaş yavaş dalga boyu dediğimiz o gece uyku sırasında oluşturduğu dalga boyuna geçişler olacak. Bu olurken içinizde bir hafifleme, sanki içiniz kayıyormuş gibi, yer ayağınızın altından kayıyormuş gibi böyle içinizde bir boşluk hissedeceksiniz ve o anda bir anda kendinizi tekrardan şimdi ve buraya geçmek için istemsizce bir istek oluşacak. Bu çok normal. E, korkmayın, ben sizi yönlendireceğim. E, beynimiz yavaş yavaş dalga boyu dediğimiz o ritme geçecek. E, ve orada size bugüne kadar sürekli sizi rahatsız eden, olumsuz düşüncenin oluşturduğu duygularla gelen bu travmatik bir olay varsa orada onu çözelim. Şimdiden e, bir düşünün şöyle bilinçli olarak e, hayatınızda gerçekten aklınıza geldikçe sizi sinir eden, aklınıza geldikçe sizi gerçekten böyle zehirlediğini e, bildiğiniz bir hatırayı, bir anıyı hatırlayın. E, bunu şu an hatırlamıyorsanız belki de yaptığımız meditasyon sırasında bu gözünüzün önüne gelecek ve ben sizin için e, o sizi yönlendireceğim bu arada tabii ki o travmatik olayı nötrleştireceğiz. Hazırsak mistik, çok ilginç bir deneyim için yavaş yavaş start alacağız. Yavaş yavaş başlayacağız.
Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Dediğim gibi ben sizi yönlendireceğim. Üç derin diyafram nefesimizi, diyafram nefesinizi de açıklayayım. Birçoğunuz biliyordur, videolarımı seyredenler, ancak ilk defa karşılaşanları da unutmamak gerekir. Ee, burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz, karnımızı şişirip üç saniye kadar tutuyoruz ve ağız, ağızdan ağır ağır veriyoruz. Bunu iki kez daha yapıyorsunuz. Şimdi gözünüzün önünde beyaz bir kapı hayal etmenizi istiyorum. Bembeyaz, ışıklar içinde parlayan bir kapı. Bu kapıya doğru ben sizi yönlendiriyorum. Ve kapıyı sizin için içeri doğru aç- açıyorum. İçeriye adım atıyorsunuz ve kapıyı kapatıyorum. Girdiğiniz odada karşınızda beyaz, rahat bir koltuk sizi bekliyor. Gidip o koltuğa oturuyorsunuz. Bir sinema koltuğu gibi düşünün bunu. Beyaz. Ve önünüzde bir tiyatro sahnesi hayal edin. Perdeleri kapalı. Bordo, kadifemsi kumaştan yapılmış kapalı bir perde. Sahne perdelerle kapalı. Şimdi tam oturduğunuz koltuğun arkasından sanki beyaz bir ışık, spot ışığı perdenin tam ortasına vuruyor. Böyle daire şeklinde perdenin orta kısmı aydınlanıyor. Siz yerinizden kalkıp sahnenin sol tarafında sahneye çıkan beş basamaklı merdivene doğru yürüyorsunuz. Şimdi ben sayacağım. Her bir saydığımda siz bir basamak yukarı çıkıp sahneye doğru çıkacaksınız. Merdivenin başına geldiniz. Sahneye doğru çıkıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sahnedesiniz ve önünüzde yerde beyaz bir sandık var. Sandığın kapağını açıyorsunuz İçinde on adet küçük kartonlara yazılmış rakam var. birden ona kadar. Öncelikle bir rakamını bulun. Sol elinizle o rakamı alıp perdenin aydınlanmış o tam ortasında spot ışığının vurduğu yere rakamı tutuyorsunuz. Bir rakamı gözüküyor orada. Tekrar çekiyorsunuz geri elinizde, sol elinizde bir rakamı. Sandığa doğru yürüyorsunuz. İki rakamını alıyorsunuz. İkiyi aynı şekilde spot ışığının altında tutuyorsunuz ve sol elinize tekrardan alıyorsunuz iki numarayı. Yine sandığa doğru yürüyoruz. üç rakamını oradan alıyoruz. Spot ışığının vurduğu yerde üç rakamını tekrardan görüyoruz. Sol elimize alıyoruz üç rakamını da. Elimizde üç rakam var şu anda sol elimizde. Tekrar sandığa doğru gidiyoruz. dört rakamını bulun. Aynı şekilde onu spot ışığına tutun. Sol elinize verin. Tekrardan sandığa doğru yönelip beş rakamını bulun. beşi spot ışığında tekrardan tutun. Sol elinizle alıp tekrar sandığa yöneliyorsunuz. altı rakamı spot ışığına tutuyorsunuz. Perdenin üstündeki altıyı sol elinize veriyorsunuz. Sol elinizde altı rakam oldu. altı küçük kartonlara yazılmış rakam. Sandığa yöneliyorsunuz. yedi rakamını buluyorsunuz. yediyi spot ışığına tutuyorsunuz. Onu da sol elinize alıp sandıktan sekiz rakamını alıyorsunuz. Spot ışığına tutuyorsunuz. Dediğim gibi sekizi de sol elinize alıp sandıktan dokuz rakamını buluyorsunuz. dokuzu perdede spot ışığının altında tutuyorsunuz. dokuzu da aldıktan sonra en son kalan on rakamını alıp sandıktan spot ışığına tutuyorsunuz.
Ve perdeden çektiğiniz an on numarayı perde açılmaya başlıyor. Bordo kadife perde yavaş yavaş gözlerinizin önünde açılıyor. Bütün sahne şu anda önünüzde. Şimdi sahnenin içine doğru yürümeye başlıyorsunuz ve sahnenin arka tarafına çıkıyorsunuz. Önünüzde bir açık kapı. O açık kapıdan çıkıp sahnenin arka tarafına yöneliyorsunuz. Şimdi önünüzde bir merdiven var. yirmi basamaklı bir merdiven ve bu basamakları yavaş yavaş çıkacaksınız. Her saydığımda siz bir adım yukarı atacaksınız, çıkacaksınız. Başlıyorum saymaya. Yukarı doğru çıkmaya başlıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yukarı doğru çıkıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Gitgide yükseliyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi üst kata çıktınız. Üst katta önünüzde göğe doğru yükselen beyaz bir merdiven göreceksiniz. Nereye dayandığı belli değil. Önünüzde göğe doğru yükseliyor. Bembeyaz ışıklar içinde bir merdiven. Şimdi her saydığımda bir basamak yukarı çıkacaksınız. Merdiveni tutuyorsunuz ve ben saydıkça merdivenden yukarı çıkıyorsunuz. Nereye dayandığı belli olmayan bir merdiven.
Bembeyaz ışıklar içinde. Bu herhangi bir kata çıkan bir basamak, bir merdiven değil. Boşlukta duran, nereye dayandığı belli olmayan önünüzde böyle bembeyaz ışıklar içinde bir merdiven. Merdivenin iki yanından tutuyorsunuz ve yukarı doğru adım atıyorsunuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Merdiveni bırakıyorsunuz ve geriye doğru düşüyorsunuz. Sanki boşlukta bir anda arkaya doğru bir düşme hissi. Boşluktasınız. Herhangi bir yerde, herhangi bir zeminde değilsiniz. Boşlukta sanki havada süzülüyorsunuz. Şimdi gözünüzün önüne yaşamış olduğunuz, sizi sürekli rahatsız eden, travmatik olsun veya olmasın ama sizi sürekli rahatsız eden bir düşünce, bir hatırayı gözünüzün önüne getirin. Gözünüzün önünden o anı film şeridi gibi geçirin. Her şeyi detaylarıyla görmenizi istiyorum. Şimdi bu olayı tekrardan en baştan çok hızlı bir şekilde gözünüzün önünde, önünden geçirin. Böyle hızlandırılmış bir film karesi gibi. Çok hızlı bir şekilde geçirmenizi istiyorum. Hiçbir detaya takılmadan. Hepsi bu. Çok hızlı bir şekilde gözünüzün önünden geçsin. Şimdi biraz önce bırakmış olduğunuz merdiveni tekrar tuttuğunuzu hayal edin. Bembeyaz ışıklar içindeki o merdiveni tuttunuz. Ve ben saydıkça aşağıya doğru iniyorsunuz. onuncu basamakta bırakmıştınız. dokuz, aşağıya doğru iniyorsunuz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi merdiveni bırakıyorsunuz. Biraz önce bulunmuş olduğunuz o zemindesiniz.
Ve şimdi yirmi basamaklı merdivenden çıktığınız o merdivene doğru yöneliyorsunuz tekrar ve aşağıya doğru iniyoruz. Ben saydıkça aşağı iniyorsunuz. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, aşağıya doğru iniyoruz. dört, üç, iki, bir. Şimdi biraz önce sahnenin arkasındaki o açık kapıdan çıktığınız açık kapıdan sahneye doğru yürüyorsunuz. Sahne spot ışığıyla aydınlanmış, sanki etraf sisli gibi o kadar ışıklı ve perdelerin, o açık perdelerin arasından sahneye çıktığınız basamaklara doğru yürüyorsunuz. Şimdi basamaklardan yavaş yavaş ineceksiniz. dört, üç, iki, bir. Yavaş yavaş gidip o beyaz rahat koltuğa oturuyorsunuz ve sahne perdeleri tekrardan kapanıyor. Bordo kadifemsi kumaştan yapılmış perdeler sahnede kapanmaya başlayıp sahne tamamen gözden kayboluyor. Spot ışığı perdeye vuruyor ve spot ışığı da söndükten sonra her taraf biraz önceki ilk başladığınız ana dönüyor, tamamen kararıyor ve şimdi üçe kadar saydığımda gözlerinizi açmak için hazır olacaksınız. bir, iki ve üç. Gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu gerçekten sayılarla sizi yönlendirdiğimde zihin belli bir ritme girdiğinde sıkılır ve aradan çekilir. Bu sefer beynimiz sanki gece moduna geçmiş gibi o ürettiği elektrikten yavaş yavaş dalga boyu ölçüsüne, dalga boyu boyutuna geçmeye başlar. Önce alfaya geçer, ardından da belki kimileriniz çok böyle içinizin geçtiğini, sanki uyumuş gibi hissettiğinizde de teta'ya dokunuşlar başlar. İşte o yüzden e, kimileriniz yakalamış olabilir, kimileriniz yakalamamış olabilir. E, bunu bilemeyiz. Siz bunu en iyisi Yani bilen, bilecek olan sizsiniz bunu. Gerçekten e, kendinizi böyle e, derin bir uykuda gibi hissettiyseniz küçük küçük teta'ya dokunmuşsunuzdur. E, burada zaten işte tüm niyetlerimiz yavaş yavaş oluşmaya, şekillenmeye başlıyor. E, eminim ki ilginç bir deneyim oldu hepiniz için. E, bu videoyu tekrar tekrar da yapabilirsiniz. Belki ilk defasında biraz tedirgin oldunuz. iki, üç derken daha rahat bir şekilde yapmaya başlayacaksınız. İşte o zaman belki de e, alfadan teta'ya dokunuşlar daha da artacak. E, bu güzel deneyime gerçekten e, tanık olacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize harika, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.